Çok değerli başkanlarım, meslek örgütlerimizin çok değerli temsilcileri, değerli basın mensupları, değerli meslektaşlarım. Sizleri İstanbul Mali Müşavirler Odası adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. İstanbul Mali Müşavirler Odası olarak kuruluşumuzdan bugüne değin muhasebe haftamız nedeniyle her bir Mart'ta Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün huzurunda toplanıyor. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Kurtuluş Savaşı şehitlerimizi saygıyla anıyor, izlerinde olduğumuzu vurguluyoruz. Bugün Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında da kurucu değerlerimize bağlılığımızı bir kez daha ifade ediyor, ülkemizin gelişimi için çalışmaya ve üretmeye devam edeceğimizi ifade ediyoruz. Ancak bu yıl çok çok acılıyız. altı Şubat'ta meydana gelen ve onu devam eden depremler resmi açıklamalara göre elli bine yakın canımızı elimizden aldı. Çok sayıda meslektaşımızı yitirdik. Ülkemizin başı sağ olsun. Yüz binlerce insanımız yaralandı. Yüz binlerce evimiz ve iş yerimiz yıkıldı. Hayatlar dağıldı. Sabredecek hepimize güç diliyoruz. Değerli arkadaşlarım, ülke olarak yaşadığımız bu büyük deprem felaketi nedeniyle bu, bugün, bugünlerde büyük sarsıntı içindeyiz. Acılarımız çok taze, yastayız. Bu yıl muhasebe haftamızı kutlayamıyoruz. Yaşadığımız bu deprem felaketi nedeniyle kutlama etkinliklerimizin tamamını iptal ettik. Aynı şekilde burada mesleki sorun ve taleplerimizi de vurgulayacak değiliz. Ülkemiz büyük bir deprem kuşağı üzerinde bulunmakta ve bu deprem kaçınılmaz bir şekilde gerçekleşeceğini bilim insanları daima bize söylüyordu ve söylemeye devam edecek. Bunu istemesek de biliyoruz. Ama kaçınılmaz olan bu depremleri yönetebiliriz. Gerekli önlemleri baştan alabiliriz. Acılarımızı, kayıplarımızı en aza indirebiliriz. Eğer gerekli önlemleri alamazsak yaşadığımız acılar, katlanmak zorunda olduğumuz maliyetler her geçen gün daha da artacak.
Elbette çektiğimiz bütün acılara rağmen hayat devam edecek. Hep birlikte yaralarımızı saracağız. Bunlardan ders çıkaracağız. Başta devleti yönetenler olmak üzere hepimize önemli görevler düşmekte. Bunları hep birlikte yerine getirmeliyiz. İnsan aklıyla hareket eden, örgütlenme bilinci olan ve dayanışma ruhu çok yüksek bir varlık. Aklımızla, bilimin önderliğinde hareket edeceğiz. Yaralarımızı birlikte onaracağız. Ülkemizi yeniden inşa edeceğiz. Buna inanıyorum. Mali müşavirler ülkemizin kaynaklarının planlanmasında, tahsisinde, yönetiminde ve faaliyetlerin denetiminde çok büyük bir yetiye ve güce sahip. Bu anlamda üzerimize düşeni yapacağız. Şimdiden verilecek her türlü görevi yapmaya hazır olduğumuzu ifade ediyorum. Mali müşavirler olmadan ekonominin çarkları dönemez. İşletmeler olması gerektiği gibi çalışamaz. Çalışanlar haklarını olması gerektiği gibi alamaz. Bunu hepimiz biliyoruz. Pandemi döneminde olduğu gibi bugün de hem bir birey olarak hem de bir meslek mensubu olarak üzerimize düşeni yapacağız. Depremden zarar gören meslektaşlarımızın yanında olmaya, onlara desteğimizi sürdürmeye devam edeceğiz. Değerli meslektaşlarım, otuz üç yıldır biriktirdiğimiz mesleki değerlerimize sahip çıkacağımızın, bu gücümüzü ülkemiz için değere dönüştürmeye devam edeceğimizin altını çiziyor. Bu duygu ve düşünceler içinde sizlere tekrar saygılarımı, sevgilerimi sunuyor. Katılımınız için teşekkür ediyorum.